Bugün sizleri tarihin derinliklerine, Türkiye'nin gizemli köşelerinden biri Yarımburgaz mağaralarına götüreceğim. Yarımburgaz mağaraları Başakşehir'de bulunuyor ve denizden ortalama on beş metre yükseklikte. Bu mağaralar Türkiye'nin en eski yerleşim alanlarından biri olarak büyük öneme sahip. Efsane oyuncu Sadri Alışık'ın başrolünü üstlendiği Ali Baba ve Kırk Haramiler filminden hatırlayacağınız gibi "Açıl susam açıl" dediği mağaraya gireceğiz. Evet, o meşhur sahne bu mağaralarda çekildi.
Afrika'dan gelen ilk insanlar, yani Homo erectus'un konakladığı mağara, Yarımburgaz Mağarası. Üzülerek söylüyorum ki şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz dikitler, sarkıtlar on yılda bir milim uzuyor. Yani yaklaşık üç dört milyon yıllık bir sarkıt. üç dört milyon yıllık. Altını boşalttıkları için yani her an çökme tehlikesi var. Su akıtmaya başladı. Bu mağaraların oluşumunu arkadaşlar bilirsiniz, illaki çatlak yerlerden su alımıyla oluşur ve zamanla mağaralar oluştuktan sonra tekrardan kapanır. Fakat Yarımburgaz Mağarası kapanmadı. Jeolojik olarak da çok önemli bir yere sahip.
bin sekiz yüz otuz sekiz yılından günümüze kadar birçok jeolog ve antropolog tarafından incelenen bu mağaralar, tarih öncesi insanların bu bölgede yaşadığını gösteriyor. iki bin bir yılında birinci derece arkeolojik doğal sit alanı ilan edilen bu mağaralar doğal güzellikleriyle beraber geçmişin izlerini taşıyor.
Şu anda yarasalar uçuşuyor arkadaşlar. Hemen ileride. Ve şöyle tavanlara bakacak olursak birçok insanlığın yaşadığı bir mağara. Bizans, Roma ve mabet yerleri olarak kullanılmış. Ee, şöyle gelebilirsek arkadaşlar. Şuraya bir girmek istiyorum. Yani burada küçük tünel şeklinde mağara ilerliyor. Aynı şekilde bir tünel burada var. Yani mağara o kadar ilginç ki yüzlerce giriş çıkışı var. Dışarıdan iki yerden giriş var fakat mağaranın içerisinde bir sürü koridorlar var. Hemen çıkıp ilerleyelim. Demin bahsettiğimiz oyuklardan bir tanesi de burada. Tabii bunlar geçmiş zamana ait değil. Bunlar sonradan yapılan oyuklar. Sonradan kazmışlar. Şöyle duvarlarda yönü bulmak için işaretler koymuşlar. Çünkü şu anda burada sağ taraf bir, sol taraf iki. İki farklı kollardan mağara ayrılıyor. Giriş var iki farklı yerden.
Biz biraz daha ilerleyeceğiz çünkü mağaranın belli bölgelerinde oksijenle ilgili sıkıntılar oluşabiliyor. Gün içerisinde değişiyor, belli saatlerde değişiyor. Ee, biz mağaranın ikinci girişindeyiz. Işık vurduğumuz bazı yerlerde çok güzel bir parlama oluşuyor. Bakın. Bilim insanlarının dediğine göre buralar gerçekten arkeolojik kazı çalışmaları sonucunda da çok büyük jeolojik özelliğe sahip olduğu söyleniyor. Şu görmüş olduğumuz karartı oksijenden dolayı bazen mağaranın içi tamamen kararabiliyor, bazen beyazlıyor böyle. Ama şu anda oksijenden dolayı birçok yerde karartı var. Evet, şu kayık işareti de eski insanların çizmiş olduğu bir işaret. İlk insanların, tabii ilkel insanların da var burada ama şu görüntü ilk insanların. Dönüş yolundayız ama dönemiyoruz çünkü önümüzde bayağı bir yarasalar var. Arkadaşlar ışığı kapatarak gitmem lazım.